Bu Selin Ciğerci'nin e, pes dedirten mal varlığı açıklandı. Onu konuşacağız. E, boşanma sonrasında ortaya çıkan bir mal varlığı. Buyurun.
Geçtiğimiz cuma günü boşanarak ortalığı ayağa kaldıran skandal çift Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra bu sefer de mal varlıklarıyla gündemde. Lüks evler, lüks iş yerleri, lüks arabalar ve helikopterlerle seyahatler, yok böyle bir zenginlik. Bu değirmenin suyu nereden geliyor?
Bakın bu paranın kaynağı krem allık değil ve Londra'ya bu kadar tası tarağı toplayarak niye gitmeye çalışıyor?
Düzmece mi bu boşanma yani? Onu demek.
Evet, Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra'nın boşanmasının arkasından basına yansıyan mal paylaşımı herkesi çok şaşırttı.
Neler söyleyeceksiniz? İki yıllık ilişkiniz bugün sonlandı.
İkili Bodrum'daki iki evini bölüşecek, kozmetik şirketindeki ortaklıklarını devam ettirecek. Şirket üzerine kayıtlı kırk milyon değerindeki lüks araçların ikisi ortak mal olarak kalacak. Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra'nın kısa süre içinde sahip oldukları bu zenginlik gerçekten kafalarda soru işaretleri yarattı.
Çıra'nın son paylaşımında enteresan bir şey var. Gökhan Çıra'nın paylaşımı değil mi bu? Evet.
Kremle mremle bu işler olmaz.
Ya, evet.
Kremle mremle bu işler olmaz.
Ya.
Söylemezsem olmaz yorumcularımız da bu paranın arkasındaki güçlerin Londra ve Dubai'ye dayandığını iddia ettiler.
Yıllardır sen de sahneye çıkıyorsun. Türkiye'nin en iyi modelisin falan. Ver arabayı. Şöyle bir araba görmedim yanınızda.
Yani ama o erkek arabasıdır zaten vereceğim.
Okey tamam, ya da işte bunun benzeri var mı?
Ya bakın, bakın kazandığı paralar bizi bağlamaz.
Bak hayatım sana bir şey söyleyeyim.
Peki bunun kaynağını soruyoruz işte.
Onun kaynağı e, orası da Londra'ya bağlanıyor.
Ya da Dubai'ye mi?
Bir can, bir can
Evet, bu servetin perde arkasında kim ya da kimlerin olduğu kısa zamanda ortaya çıkacak. Bu arada paranın musluğu kesilecek gibi görülüyor. Çünkü boşanmanın hemen ardından kadınlar matinesine başlayacağını duyurdu Selin Ciğerci. Gökhan Çıra da dün yeni hayat olarak paylaştığı lüks site fotoğrafını bugün alelacele sildi. Ama görgüsüzlüklerini silebilecekler mi orası biraz şüpheli. Baksanıza çift gün içinde bile çamaşır değiştirir gibi araba değiştiriyor. Hatta tatile bile helikopterle giderek yok artık dedirtiyorlar.
bu paraları bir şekilde kazandılar.
İşte biz de onu konuşuyoruz.
Ve e, önemli değil bunun önünde.
Bu krem, krem allık satmayla değil.
Zaten gerçek, bak gerçek zengin şu fotoğrafı vermez. Sen hangi gerçek doğru dürüst zenginin arabasının üzerine önüne oturarak fotoğraf verdin ya?
Seren zaten görgüsüz olduklarını biliyoruz. Bunu zaten altını çizme.
Yani bu doğru mu sence? Dalga geçiyoruz yani.
Buradaki ana biz haberci olarak burada saat işgal ediyorsak doğru söylediğin şey bu paranın Kaynağı nedir arkadaşım?
Bu arada dün yorumcumuz Deniz Akkaya'nın kendisiyle ilgili yaptığı doğru tespitlerden belli ki rahatsız olmuş Gökhan Çıra.
Gökhan Subaşı dün ben değil sosyal medyada önce paylaşıp sonra sildiği Levent'teki yeni evi, pahalı evi, arkasından arabalarıyla şov yaparken aşağıdaki yorumları ben yapmıyorum.
Yeni hayatını.
Bir takipçisinin yorumuna verdiği cevapla Deniz Akkaya'ya hakaret etti topçu Çıra. Boş tenekeye vur daha çok ses çıkar diyerek güya Akkaya'nın canını sıkacak Çıra. Oysaki boş teneke ifadesinin en güzel örneğini Selin Ciğerci'nin adliyeden çıkarken kendisine maskeni çıkar maskeni Gökhan deyip akabinde jet hızında maskesini çıkaran Gökhan Çıra vermişti.
Şimdi bu Biraz geriden çekelim. Selin Hanım geçmiş olsun.
Evet, bu bilgiler ışığında söylemezsem olmaz yine soruyor ve hep soracak. Bu değirmenin suyu nereden geliyor? Bu arabalar, yatlar, katlar nasıl alındı? Arkanızda kim ya da kimler var? Ve boş teneke kim?
Evet, şimdi e, her sabah üç... <laughs>
Şey,
Ya sen...
Ah canım. Sen hiç aynaya baktın mı acaba?
şimdi bak aynaya neyse annesini bak dün annesine o kadar seslendik.
Çirkin.
Annesini kırmak istemiyorum bir maymun doğurmuş diye ama daha fare doğurmuş. Neden? Şimdi ee, biraz önce de size girerken söyledim. Neden Gökhan Subaşı ismini taktım ben Gökhan Çıra'ya? Bakın biz neden Şeyma Subaşı'nı hep eleştirdik? Özellikle bu yangın döneminde değil mi? Mal mülkün üstünde para pulun insanlar açlıktan kıvranırken, insanların durumları kötüyken yeni boşanmış bir adamın yaptığı paylaşımlara bir baktığımız zaman sadece mal beyanı. Mal beyanı üzeri.
Başka bir şeysi yok ki. Ne titri var bu adamın?
Bravo. Yani halı saha bile değil.
Yani ne titri var?
Pardon, çime geçememiş. Halı sahada oynuyormuş bu galiba. Öyle duydum ben.
Yani e, profesyonel
Şimdi ben bir şey merak ediyorum.
Şimdi bak
futbolculuk
Bugüne kadar
profesör
yaptı.
etmiyordum ama şimdi merak ediyorum ben. Ee, yetkilileri de e, davet ediyorum buna. Merak ettiğimiz için. Çünkü bizim değil mi bütün vergi her şeyimiz, defterlerimiz inceleniyor bütün sanatçılar falan. Ee, bu e, Türkiye'de çok kozmetik firması var. Gerçekten bu işi yıllardır yapan kozmetik firmaları var yani hani. Şimdi bunları e, Gökhan Çıra, Çıra'nın bu paraları nereden kazandığını bilmek istiyoruz.
bir tane daha net bilgiyle bir arkadaşım bir şey
Evet.
Net bilgiyi reklamlardan sonra söylersen çok güzel olur.
yolladı dün. Dün. Tamam.
Reklama gideceğiz. Yani çok önemli bir bilgi, net bir bilgi.
Dün bir açıklama yapmış. Katarlılar bana şu kadar para teklif etti diye.
on sekiz milyon diye.
Evet.
Hayır, ne on sekiz milyonu güzelim.
Euro, euro.
Neyse bir reklama gidelim.
Bir reklama gidelim.
Herkes iddiasını versin.
Reklamlardan sonra senin o bilgiyi vereceğiz. Şimdi reklamlar...
Bir tane daha iki tane maymun var. Onlarla da alakalı benim iddiam var. İki tane maymun var ya.
Ne konuşmak isterseniz?
Şimdi ben e, bu arada e, pazartesi randevumuzu aldık değerli izleyicilerimiz. Yarın savcılığa gidiyorum.
Yarın gidiyorsun.
Asıl yani bunların hepsi aslında yan yan sanayi. Bunların asıl çevirdiği dalavereyi biliyorsunuz. Ama önce RTÜK kuralları gereği şikayet edeceğim. Sonrasında evraklarımla birlikte buraya gelip isimleri söyleyerek hanımefendinin ve beyefendinin Londra'daki ilişkilerini burada
Evet.
Yani televizyonculuk adına doğru bir şey yapmak lazım.
paylaşacağız.
Tabii doğru söylüyorsun.
Yapamam şu an.
Şu an yap.
Kesinlikle. Çünkü bakın televizyonculuk adına niye doğru bir şeyler yapıyoruz biliyor musunuz? Gazeteci adı altında gazetelerde çalışıp birilerinde cukka yapıp sonra da o gazetelerden kovulan maymunlar var biliyorsunuz. Onlar gazeteci değiller. Çünkü onlar kovuldular. Kovulmuş olmasalar da zaten o gazetede hala çalışıyor olurlardı.
Hayatım adam adam bize maymun deyip o maymunlara bağlanıyor.
Onlar ondan para, kocası oradan para, öbürküsü oradan para. Birisi öbür gazeteden kovuldu, birisi öbür gazeteden kovuldu. Hani gazetecilik konuşuyor falan, siz gazeteci falan değilsiniz. Sizin başka mesleğiniz var. Biraz daha da konuşursanız ikinizin ortak bir maziniz de var ya. Bunlar nereden çıktı Selin Ciğerci ile alakalı konuşmuyordum ben. İki maymun deyince başkasından konuşuyorum. Siz bunları konuş koydunuz.
Bugün dün sana da maymun dedi ya, onun için koymuş olabilir.
Kim? Kim?
Gökhan Çıra.
Ay Gökhan Çıra aynaya hiç bakmış mı Allah aşkına?
Şimdi
Zaten Gökhan Çıra'nın kadından kadın anlayışını bilemediğim için onun yani kime güzel deyip kime güzel demediğini bilemiyorum gerçekten.
ortada zaten. Şimdi bu para pul mevzusuyla ilgili de aslında bunu yarın uzun uzun konuşacağız ama bu para pul nereden geliyor mevzusunu bu işlerden çok iyi
Heh.
Ben Gökhan Çıra için devlet büyüklerimize e, şuradan sesleniyorum.
anlayan, orada illegal bir şey yok Seren.
E,
Sana anlatıyorum şu an nasıl olduğunu. Bak senin gidecek bir paran var, tamam mı, Londra'ya.
ben merak ediyorum. Evet. Niye Londra'ya gidiyor benim param onu anlayamadım ben. Yani senin iddian doğruysa. Ben sadece diyorum ki bu kadar kozmetik firması varken bu beşinci sınıf evet.
Ve senin dışarıya kaçırman gerek, senin dışarıya kaçırman gereken bir paran var, tamam mı?
Evet. Evet.
Sen, sen Seren Serengil olarak dışarıya bu kadar yüklü para çıkaramazsın.
Evet. Tamam.
Bunun için bir konu aracı etmen gerekir.
Evet.
Anladın mı?
Kara para aklama mı bu onu?
Kozmetik mi o da?
Nedir bu?
Yani sen ne isim koymak istersen yüksek meblağda transfer desen ona.
Peki bir dakika. Peki bu...
Tamam. Ben de diyorum ki size bunlar bu bunlar derken bu Gökhan
Peki e, bu para nereden geliyor asıl?
Ee, kimin parasını taşıdığını bilemeyiz biz.
Çıracı diyor. Çıracı mıydı bu? Ha, Çıracı diyorum yani. O kadar bilmiyorum ben. Hala ağzına.
O çıracı zaten.
Yani diyor ki işte diyorlar Selin'in parasını yedin falan, onlarla hava atma diyorlar. Hiçbir şey gözüktüğü gibi değil diyor. Demek istiyor ki benim param. O zaman senin paransa bu. E sen beşinci sınıf bir futbolcuydun. Zaten kovdular seni. Sen şimdi bu paraları, bu arabaları, bunları nasıl kazandığını bize ispatla. Ben devlet büyüklerimize de söylüyorum. Herkesin bütün vergilerden, şey memurların aldığı üç bin liralık şeyler bile e, değil mi? Bakılıyor, ediliyor. Biz Gökhan Çıra'nın Mali e, Maliye Bakanlığı'na buradan
Niye Gökhan'ı ya? Onun e, şeyi ortağı Selin Ciğerci.
kendisi diyor ya yani bana şimdi demiş yani ben. Ben de ondan istiyorum.
Maymun dedi diye mi?
Ben de diyorum maymun gözünü açtı Gökhan Çıra.
Program bitti. Hoşçakalın.
Ters.